Ersin Bey böyle konuşur. E, imdadına papaz yetişir. E, o yandaki papazlar az mı zannedersiniz e, başka türlüdür? Tabii ki değildir ama buna e, böyle hemen böyle sağan e, böyle bir şeyler var. Bir şey var. Efendim işte e, Türk e, işgalcileri adadan göndereceğiz. Eskiden de o Hrisostomos vardı bilirsiniz. Hrisostomos neler neler söylerdi. Bizim buradaki e, şey Hamaset takımı bayılırdı Hrisostomos'a. Çünkü tam böyle işte zora girdiği anda, tam böyle e, efendime söyleyeyim sıkıntılar arttığı anda veya gündem değişikliğe ihtiyacı olduğu anda hop papaz bir açıklamacık patlatır. Ondan sonra hep beraber e, kalkarız, papaz ayını yaparız biz de burada. Efendim sağ sol fark etmiyor ha. Artık öyle bir durum var. Seçim diye herhalde. E, yani Allah aşkına yani ilk defa e, güneydeki yayın yapan e, haberlerin çevirisinde dezenformasyon yapıldı. Ya Allah aşkına sözde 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 Cumhuriyet, sözde şu, sözde e, Omorfo belediye başkanı falan neler neler yani şey yapılır. Güney basını da, güneydeki e, efendim oradaki resmi haber ajansı da Ersin Bey konuşsun diye bekliyor bütün gün. Aman Ersin Bey desin ya da Tahsin Bey. Tahsin Bey çıksın ya da Zorlu Bey çıksın, Rumlarla ilgili bir şey söylesin de onlar da yazsınlar. Onlar da onu bekler. Söyleyeyim size. Bunlar da bunu bekler. Ee, buradaki arkadaşlar. Ee, dolayısıyla papazın konuşmaları e, böyle.